Zaman zaman bağırsaklarınızın çok yavaş çalıştığını hissediyor musunuz? Kabızlık hepimizin ortak problemlerinden bir tanesi dönem dönem. Eğer kabızlık problemi yaşıyorsanız size mükemmel, çok iyi gelecek bir tarif. Kabızlık çözen smoothie. Hadi tarife geçelim. Bu tarifte armut kullanacağım. Lif içeriği çok yüksek meyvelerden biri. Kabızlığı önlemede birebir. Aynı zamanda buğday ruşeymimiz var. Buğday ruşeymi buğdayın en değerli kısımlarından biri. Lif içeriği çok yüksek olduğu için bu tarifin tahılı olarak onu seçmiş bulunduk. Keten tohumu var. Öğütülmüş keten tohumu, cevizimiz var. Yağ grubu olarak onu kullandık ve tarçınımız var. Birazcık kan şekerimizi dengelesin, tarifimize tatlılık versin diye. Tabii ki ana malzememiz smoothie için kefir. Biliyorsunuz probiyotik içeriğiyle hem bağırsakları destekliyor hem bağışıklık sistemini. Hadi gelin tarifimizi yapmaya başlayalım. Şimdi armutumu dilimleyerek başlıyorum. Bir küçük boy armut kullanabiliriz aslında bu tarifte. Ben bilerek iyice yıkadım armutu. Kabuklarıyla birlikte kullanmak istiyorum bu tarifte. Yarım armut kullanacağım. Birazcık büyük benim armutum. Biraz daha tatlı olsun isterseniz, meyve içeriği yüksek olsun isterseniz bir tam armut da koyabilirsiniz siz bu tarife. Şöyle çekirdeklerini çıkarttım. Hop. Smoothie blenderımın içine önce kefirimi koyuyorum. Armutlarımı biraz daha yardımcı olayım blender'a. Hop. Şöyle 2 tam ceviz koyacağım. 4 parça. Buğday ruşeymimiz var. Öğütülmüş keten tohumu özellikle kabızlığın çözülmesine yardımcı. Keten tohumunu taneli tüketmekte birazcık tokluk hissine yardımcı oluyor. Özellikle diyet yapıyorsanız veya kilo korumaya çalışıyorsanız keten tohumunu böyle yoğurtlarınızın içerisine taneli bir şekilde ilave edebilirsiniz. Şişip midede yer kaplayacak, tok kalmanıza yardımcı olacak. Hazır. Şimdi bız bız zamanı. Evet, kabızlık çözen smoothie'miz hemen hemen hazır. Oldukça yardımcı olmuştum ama biraz daha bız bızlayayım. Tamamdır. Evet, kabızlığın birçok nedeni olabilir. Yetersiz lif tüketiyor olabilirsiniz, az su içiyor olabilirsiniz, herhangi bir medikal problem olabilir, bir rahatsızlığınız olabilir kabızlığı tetikleyecek veya stres yapıyor olabilirsiniz bu konuyla ilgili, az hareket ediyor olabilirsiniz. Ama eğer lif tüketimine bağlı bir problemimiz varsa bu tarif tam sizlik. Kabızlık çözen armutlu, kefirli smoothie'miz hazır. Günün istediğiniz saatinde tüketebilirsiniz ama özellikle kahvaltıda tüketirseniz gününüz çok güzel geçecek eminim. Afiyet olsun. Eğer kabızlık probleminiz varsa bu tarifi mutlaka deneyin ve paylaşmayı lütfen unutmayın.